Ukrayna, Rusya'ya saldırı hazırlığı kapsamında sekiz tugay hazırladı. Eğitimden geçirilecek olan askerlerin cepheye gönderilmesi planlanıyor. Diğer taraftan Kiev yönetimi Batı'dan ağır muharebe araçları istemeyi sürdürüyor. Buna karşılık Rusya da orduya yeterli miktarda mühimmat sevk etti. Açıklamayı Savunma Bakanı Sergey Şoygu yaptı. Sonuç olarak iki bin yirmi ikinin başlangıcıyla kıyasla özellikle talebi olan silah alımı yedi kat, genel silah türlerinin alımı iki virgül yedi kat arttı. Düşmanı yenilgiye uğratmak için Rusya Silahlı Kuvvetlerine yeterli miktarda mühimmat sevk edildi. Genel olarak savunma sektörü ordunun ve donanmanın ihtiyaçlarını karşılıyor. Yine de işletmelerin yükümlülüklerini yerine getirmeme risklerini zamanında tespit etmek ve hızlı şekilde gerekli önlemler almak gerekiyor. Şoygu, askeri yetkililerle yaptığı toplantıda Rusya-Ukrayna Savaşı ve Batı'nın eylemleriyle ilgili de açıklamalarda bulundu. Rusya Silahlı Kuvvetleri'nin Ukrayna'da çatışmalara devam ettiğini, Ukrayna ordusunun kayıplar verdiğini ifade eden Şoygu şöyle konuştu. Batılı ülkelerden benzeri görülmemiş askeri desteğe rağmen düşman ciddi kayıplar veriyor. Sadece son bir ayda on beş binden fazla askerini kaybetti. Askerlerimiz sekiz uçak, iki yüz yetmiş yedi insansız hava aracı, dört yüz otuz tank ve zırhlı araç, on sekiz çok namlulu roket atar, iki yüz yirmi beş obüs ve havan topunu yok etti. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları doğrultusunda Batı tarafından sevk edilen silahları imha etmeye devam ediyoruz. Ülkesinde savunma alanında faaliyet gösteren işletmelere üretimlerini artırma yönünde talimat verildiğine dikkati çeken Şoygu, söz konusu alanda devletin siparişlerinin yerine getirilmesi sürecini denetim altında tuttuklarını aktardı. Savunma alanında faaliyet gösteren taktik füze silahları fabrikasının devlet siparişlerini zamanında yerine getirdiğini dile getiren Şoygu, sözlerini şu şekilde tamamladı. Yüksek hassasiyetli silah üretimi hacmini en kısa sürede iki katına çıkarmak gerekiyor.